Kayıplar bulunsun, failler yargılansın. Kayıp Yakınları 779. Hafta oturma eylemi. Kayıp Mehmet Emin Abak. Olay yeri Mardin, Kızıltepe, Eroğlu ve Aysun, Kılzerin Köyü. Olay tarihi 14 Ocak 1995. Mehmet Emin Abak, Mardin'in Kızıltepe ilçesinin Eroğlu köyünde yaşar. Mardin Kızıltepe arası toplu taşıma şoförlüğü yaparak geçimini sağlar. Olay günü evin ihtiyaçlarını götürmek üzere köye gider. Jandarma tarafından gerçekleştirilen köy baskınında gözaltına alınır. Gözaltına alındıktan 18 yıl sonra cenazesine ulaşılır. Mehmet Emin Abak'ın babası Halil Abak'ın anlatımlarına göre oğlum Mehmet Emin Abak ile yeğenim Mahmut Abak Mardin Kızıltepe arası toplu taşıma araçlarının şoförlüğünü yapıyordu. İşlerinden izinli oldukları bir günde Kızıltepe'deyken onlara telefon açtık. Evin ihtiyaçları için un ve yağ istedik. Aynı gün öğleden sonra saat 14.30 gibi eşyalarla beraber köye geldiler. Saat 15.40 sularında ise dönemin Kızıltepe Jandarma İlçe Komutanı Hasan Atilla Uğur ile Mardin merkezde görevli Üsteğmen Eşref Çakmak ile beraberindeki askerler köye operasyon yaptı. Oğlum Mehmet Emin Abak ile yeğenim Mahmut Abak'ı gözaltına alarak köyde bulunan bir eve götürerek işkence yapmaya başladılar. Bizler işkence çığlıklarını duyduğumuz halde korkudan ses çıkaramadık. Askerler tüm köylüyü çamura yatırarak başımızı ayaklarıyla çamurun içinde eziyordu. Yaşadığımız bu duruma dahi itiraz edemiyorduk. Askerler yeğenim Mahmut'a çok ağır işkence yaptı. Yeğenimin cesedini battaniyeye sarılı olarak çıkardılar. Köye yapılan operasyonun nedenini askerlerden sorduk. Bize verdikleri cevap, siz teröristlere ilaç yardımında bulunmuşsunuz oldu. Rütbelilere tüm köyü arayabileceklerini, herhangi ilaç yardımı yapılmadığını söylememize rağmen askerler işkenceye devam etti. Askerlerin yaptığı işkencelerde yeğenim Mahmut Abak'ın yaşamını yitirdiğini sonradan öğrendik. Askerler odadan çıktığında Mahmut'u battaniye içinde taşıdılar. Oğlum Mehmet Emin ise iki özel harekatçının kolunda halsiz bir şekilde götürüldü. Bir hafta sonra yeğenim Mahmut'un cenazesini Kılzerin köyündeki bir su kuyusunun yüzüne çıktığını gören jandarma cenazeyi Kızıltepe Devlet Hastanesi'ne getiriyor. Görgü tanıkları yeğenim ile oğlum Mehmet Emin'in aynı kuyuya atıldığını söylüyorlar. Oğlum ile yeğenimin kullandığı aracı Kılzerin köyüne yakın boş bir arazide yakılmış halde bulduk. Yaşanan vahşetten sonra askerler bu sefer malımızdan vazgeçmemizi ve korucu olmamızı istedi.
Koruculuk sistemini kabul etmediğimiz için askerler sürekli köye gelip bizleri tehdit etmeye başladılar. Malımızı, mülkümüzü köyde bırakarak göç etmek zorunda kaldık. Göç ettikten sonra askerlerin köyü yaktıklarını öğrendik. Abak ailesi söz konusu zorla kaybedilme vakası ile ilgili resmi makamlara dilekçelerle başvuruda bulunur. Ancak soruşturma makamları tarafından Mehmet Emin Abak'ın bulunması ve faillerin yargılanması için uzun bir süre etkili bir soruşturma yürütülmez. Mahmut Abak'ın bulunduğu kuyuya yakın yerde 2013 yılında köydeki kuyularda yapılan kazıda Mehmet Emin Abak, Abdurrahman Olcay ve Abdurrahman Coşkun'un cenazesine ulaşılır. Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından 20 Temmuz 2014 tarihinde aralarında Mehmet Emin Abak ve Mahmut Abak'ın öldürülmesi dahil toplam 22 sivil insanın infaz edilmesinden dolayı 9 sanık hakkında iddianame hazırlanır. Dava Mardin 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılır. Davanın duruşmasına daha başlamadan Yargıtay 5. Ceza Dairesi tarafından dava güvenlik gerekçesiyle Ankara'ya nakledilir. Dava Ankara 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam eder. 9 Eylül 2019 tarihinde görülen son duruşmada 1992-1996 yılları arasında 22 kişinin infaz edilmesi ve zorla kaybedilmesinden dolayı yargılanan tüm sanıklar hakkında beraat kararı verilerek dosya kapatılır. Şimdi de gözaltında kaybettirilen Mehmet Emin Abak ve diğer tüm kayıp ve faili meçhul siyasi cinayetlere kurban gidenler için bir dakikalık oturma eylemine geçiyoruz.